Merhaba arkadaşlar Sosyete Sarfaz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Afra Saracoğlu'ndan yeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomu düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın hoşça kalın mutlu kalın takipte kalın you